Günaydın. Bu videomuzda Kulakkaya sabah sıfır sekiz. Gece yağmur yağdı. Güneş sabah çıktı. Yayla benim çok hoşuma gitti. Düzenli, tertipli. Evlerin mimarisi birbirine benziyor. Gelişi güzel. Yerleşim yok. Belediyenin sosyal tesisleri var. Küçük bir ilçe gibi bakımlı. Yavuz Kemal Belediyesi sosyal tesisleri. Belediye kendisi işletiyor. Gayet de güzel, bakımlı. Dağlar harika, manzara güzel. Hava zaten on numara. Şuradan vadiyi de göstereyim size. Bu da benim arabam. Evet, bu kadar.